Merhaba sevgili çocuklar. Bu videomda sevgili cadımla birlikte sizler için alanla ilgili alıştırmalar yapacağız. Ayrıca karenin alanını bulmayla ilgili ve dikdörtgenin alanını bulmayla ilgili bir çalışma yapacağız. Sevgili cadımı soruyorsunuz. O ne yapacakmış biliyor musunuz? Bugün görüntü yönetmeniymiş. Hı. Yani şeyin e, videonun görüntüsünü kontrol edecekmiş. Büyük bir zevkle izliyormuş bu dersi. Kendisi öyle söyledi. Sizler de hazırsanız haydi başlayalım. İlk önce çocuklar bakın e, nelerimiz var, alıştırmalarımız var. Diyor ki birim karelerle oluşturulmuş aşağıdaki şekillerin alanlarını bulunuz diyor. Evet, bakın burada bir takım şekiller var ve bu şekiller birim karelerle oluşturulmuş. Yani bizler bu şeklin kaç birim kareden meydana geldiğini e, bulacağız. Bizden bunu istiyor. Hadi başlayalım. İlk önce şu şekilden başlayalım mı? Ne yapmamız gerekiyor? Bunun için saymamız gerekiyor çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Alan eşittir. Büyük A eşittir. on beş birim kare. Birim kare. Evet, hemen devam ediyorum. Bir bakalım ama bir kontrol edelim yine de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Doğru. Hemen şu şeklimize devam ediyorum. Ee, şuradaki kareleri de belirginleştirmek istedim. Şurayı da bir belirginleştirelim. Evet. Şimdi burayı, burayı bir içindeki kareleri bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi. otuz yedi alan eşittir otuz yedi birim kare çocuklar. Birim kare. Evet, şuradaki iki alıştırmamız var. Bu iki alıştırmamız gerçekten biraz daha farklı. Bakalım ne varmış. Şimdi çocuklar burada bakın bütün kareler ve yarım karelerden oluşmuş bir şekil bu. Hemen bir bakın burada bir yarım var. Burada da bir yarım var. Evet. Şurada bir yarım var değil mi? Şurada da bir yarım var. Evet. Şimdi belirginleştirelim. Evet. Şimdi bütün kareleri bir sayalım. Yarım karemiz kaç taneydi? Hemen onu da kenara yazmak istiyorum. dört tane yarım kare gördüm ben burada. Değil mi? bir, iki, üç, dört. dört yarım kare. dört yarım kare.
Ve kaç bütünmüş onları sayalım. Bütünleri sayacağız yani çocuklar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki de bütün kare. on iki bütün birim kare değil mi? Birim kare. Evet. Şimdi bunlara bir bakalım. Şimdi ne yapıyoruz? Çocuklar bu dört yarım. Şurası ilginç. Bu dört yarım. Evet. iki bütün yapar. iki bütün kare yapar. O zaman alan eşittir diyorum. Şuraya. Büyük A eşittir. E, bu iki bütün yaptı. on iki bütün de burada. on iki artı iki eşittir on dört değil mi? Şöyle yapalım. Birim kare. Birim kare. Alan eşittir on dört birim kare. Şimdi burada da ilginç. Yine özellikle bu örneklerden seçmek istedim sizler için. Kareleri birle, bir, belirginleştiriyorum hızlıca. Ve evet bakıyoruz şimdi. Ne yapıyorduk bu tür sorularda? Öncelikle e, bütün kareleri de sayabiliriz, yarımları da sayabiliriz. Bütünleri sayalım. İşaret koyaraktan değil mi? Şuradan başlayalım. bir, iki, evet üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane bütün. on yedi bütün kare. Bütün birim kare. Evet. Peki yarımları sayalım. Yarımlara da bir başka renkle işaret koymak istiyorum ki e, unuttuğumuz bir şey kalmasın. bir yarım, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane yarım kare. Buraya yazalım onu da. altı yarım kare. altı yarım kare, değil mi? Peki şimdi şu yarım kareleri bütün yapmak önemli. iki bütün, şey iki yarım bir bütün yapıyordu. O zaman altı yarım kaç bütün yapar? üç bütün yapar değil mi çocuklar? üç bütün yapar. on yedi bütündü. üç bütün daha. on yedi artı üç eşittir nedir? yirmi birim birim kare çocuklar. Alan eşittir yirmi birim kare. Şimdi bunları yaptıktan sonra sizlerle ben ne yapacağım biliyor musunuz? Karenin alanını nasıl bulacağımızla ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Şimdi şurada bir takım işlemlerim var. Buraya geçmeden önce yine geometri tahtasıyla anlatacağım. Şu karemi bir oluşturmak istiyorum orada bakın. Bir kenar uzunluğu bir, iki, üç, dört birim kare. Hadi bir oluşturalım mı? Hemen şurada geometri kare e, tahtam hazır. Bir kenarı dört birim kareydi değil mi çocuklar? Evet. Şimdi e, şey çok önemlidir. Karede biliyorsunuz dört kenar birbirine eşitse eğer ne yapmam gerekiyor? Bütün kenarları birbirine eşit. Bakın bir ne yaptım?
Bir kare oluşturdum. Peki bunun içerisinde kaç birim kare olduğunu e, bulabilmek için ben bunu geometri tahtasından faydalanarak nelere bölüyorum? Bakın çocuklar. Birim karelere ayıracağım. Karemizin, karemizin içini bakın birim karelere ayıracağım ve acaba karenin içinde kaç birim kare oluşacak? Hadi birlikte bakalım. Bakın. Dedim ya, bu geometri tahtası sevgili cadıcığım her derdin dermanı. Ya işte bakın çocuklar. Bakın oluştu. Kareleri gördünüz mü? Yani biz kareyi yine küçük karesel bölgelere, birim karelere bölmüş olduk. Peki burası yatay sütun değil mi? Şey, e, e, satır. Burası bir satır. Bir satırda acaba kaç tane birim kare oluştu sayalım mı? bir, iki, üç, dört. Peki ikinci satırda bir, iki, üç, dört. Üçüncü satırda bir, iki, üç, dört. Üçüncü satırda bir, iki, üç, dört. Yani kaç tane dört oluştu? Hemen onları da yazalım. Evet. Burada dört tane oluştu çocuklar. Peki. Devam edelim. Burada, burada da dört birim kare oluştu. Bakın. Evet. Devam ediyorum. Burada kaç birim kare oluştu? Bakın dört birim kare oluştu. Peki ya üstte kaç birim kare oluştu? Orada da dört birim kare oluştu. Evet. Peki kaç tane dört var çocuklar? dört, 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 dört. Her e, satırda dört birim kare. Kaç tane dört birim kare? dört tane. Yani nasıl bulacağız o zaman? bir. Evet. Sayalım bakalım bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. Güzel. Peki ben burada kaç tane dört görüyorum? dört tane dört görüyorum. Yani ben dört kere dördü çarparsam eğer bunun içerisindeki oluşan e, birim kareleri bulmuş olur muyum? Değil mi? Bulmuş olurum. Yani ben e, bu karenin nesini bulmuş olurum? Alanını ya da e, bu karenin e, içerisindeki toplam birim kare sayısını bulmuş olurum. Peki hemen bunu kenara çekiyorum. Defterimdeki soruma geri dönüyorum. Evet. Nasıl buluyorum? Evet. Alan eşittir diyorum. Değil mi çocuklar? Alan eşittir. Evet. Şimdi bunu hemen neye ayırdım? Burada da yapıyorum. Birim karelere ayırıyorum çocuklar. Birim kareleri ayıralım. Evet.
Burada dört tane oluştu. Burada dört tane. Bu satırda burada. Evet, ne yapıyoruz? Kaç kere dört diyoruz? dört çarpı dört eşittir on altı birim kare. Değil mi çocuklar? Evet, on altı birim kareden oluştu. Şimdi gelelim yeni alıştırmamıza. Bir kenarını bakın üç birim olan bir, iki, üç birim. Diğer kenarda üç birim olan bir yine karemiz var. Hadi oluşturalım geometri tahtasında. Evet, hemen şunları çektik. Bakıyoruz. Evet, bunları sökeceğiz. Evet, sökmeden olmaz cadıcığım. Keşke önceden sen hazırlayıverseydin. Ne iyi olurdu, değil mi? Evet, of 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 of. Peki. Hemen çöz, sökeriz biz onları. Hı. Bakın boşalttık geometri tahtamızı. Bir kenarı üç birim kareydi çocuklar. Bakalım. bir, iki, üç. Yani bir kenara üç birim olan bir kare oluştur diyordu soru bize. Hadi oluşturalım. bir, iki, üç oluşturduk. Burası da üç oluşturduk. Ya burası? Burası da üç değil mi çocuklar? Haydi şimdi bakalım. Ne oldu? Şimdi burada bir kenarı üç birim olan bir kare oluştu mu? Oluştu. bir, iki, üç değil mi? Güzel. Hemen içerisinde neler oluşturuyoruz? Birim kareler oluşturuyoruz. Yani karemizi daha küçük birim karelere bölüyoruz çocuklar. Bakın. Acaba kaç tane birim kare oluşacak değil mi? Haydi bakalım. Bakıyoruz şimdi. Evet. Şimdi şu kağıtlarımız güzel işe yarıyordu. Bakalım burada bir satırda kaç tane birim kare oluştu? bir, iki, üç. Hemen yazıyorum. üç. Bakın üç tane burada oluştu. Peki üst tarafta bir, iki, üç değil mi? Bakın buraya da yazıyorum üç. Peki ya burada? Burada da üç tane oluştu çocuklar. Hemen yazdım. Gördük mü? üç, üç, üç. Peki kaç kere üç? üç kere üç değil mi çocuklar? Peki yani bu karenin bizim e, büyük karemizin içerisinde üç, altı, dokuz tane birim kare oluşmuş oldu. Peki ben bunu nasıl bulurum? Kaç kere üçtü? üç kere üçtü değil mi çocuklar? Hemen sorumu yanıma alıyorum. Ve evet hemen hesaplıyorum çocuklar. Evet hemen ne yapıyordum? Birim karelere böl. Bölelim. Böldük. Burada evet üç, üç ve üç. üç birim kare. Kaç tane üç? üç tane üç. Alan eşittir. üç kere üç eşittir dokuz birim kare değil mi çocuklar? Evet, bunu da yaptık. Sonra bir tane daha varmış. Heh, bunu çocuklar e, geometri tahtamda gerçekleştiremiyorum. Çünkü geometri tahtamın e, kaç e, çivisi eksik olmuş oluyor bunu yapmak için. Hemen birim karelere bölüyorum.
Evet, devam ediyorum. Hı. Peki bir satırda kaç birim kare var? bir, iki, üç, dört, beş. Yazdım. E burada da beş. E burada da beş. Burada da beş. Burada da beş. Kaç tane beş var çocuklar? beş tane beş var değil mi? Şuraya tekrar alan eşittir. beş çarpı beş eşittir yirmi beş birim kare. Kare varmış bu karenin içerisinde. Peki devam edelim. Şimdi de dikdörtgenimizin alanı var çocuklar. Evet, hızlıca, evet, onu da yapmak istiyorum. Ee, ama onu onun için zamanım yetmeyecek. Bu e, dikdörtgenin alanının konusunu çocuklar bir sonraki videoma bırakacağım. Değil mi sevgili cadım? Evet. Evet, kendinize iyi bakın. Bu videonun da sonuna geldik sevgili cadıcığımla beraber. O da diyor ki çok güzel bir video oldu diyor. Çok beğenmiş görüntüleri, yaptığımız materyalleri. Kendinize iyi bakın çocuklar.